Binlerce yıl boyunca sır gibi saklanan Shinrin-yoku köyü, Japonya'nın derin ormanlarının içinde bulunuyordu. Bu gizemli köyün hikayesi, sessizliğin, doğanın ve içsel keşiflerin büyülü bir buluşmasıydı. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Shinrin-yoku'nun en yaşlı sakinlerinden biri, adıyla anılan bilge bir adam olan Masaru'ydu. Masaru, köyün tüm sırlarını ve hikayelerini biliyordu. Köyün sakinleri ona danışır ve öğütlerini dinlerdi. Ancak bu köyün büyüsü herkes için aynı değildi. Bir gün köyün gençlerinden biri olan Yuki, köyün sakinlerinin rüyalarında gördükleri gizemli bir meşe ağacı hakkında konuştu. Bu ağaç yaşamlarındaki yolu bulmalarına yardımcı olacak gibi görünüyordu. Ancak bu gizemli ağaç gerçek dünyada bulunamıyordu. Masaru genç Yuki'ye yaklaştı ve ona öğütler verdi. Eğer bu gizemli ağacı görmek istiyorsan içsel yolculuğunu tamamlamalısın, dedi. Kendi iç dünyanı keşfetmeden dış dünyada ne aradığını bulamazsın. Yuki, Masaru'nun öğütlerini kabul etti ve kendi içsel yolculuğuna başladı. Haftalarca ormanda meditasyon yaptı, doğayı gözlemledi ve kendi iç dünyasını araştırdı. Zamanla rüyalarında gördüğü meşe ağacını gerçek dünyada da görmeye başladı. Fakat bu ağaç sadece ona özel gibi görünüyordu. Masaru gençlere şunları söyledi. Her birimiz içimizde gizli hazineler taşırız. Bu hazineleri bulmak için sadece kendimize doğru bir yolculuğa çıkmalıyız. Shinrin-yoku'nun büyüsü içsel dünyamızın derinliklerinde saklıdır. Yuki, içsel yolculuğuna ormanın derinliklerinde devam ediyordu. Bir sabah kendini ormanın en yoğun ve gizemli bölgesinde buldu. Yoğun bir sis çökmüştü ve görüş mesafesi neredeyse sıfırdı. Fakat buna rağmen Yuki cesareti ve kararlılığıyla yolu kaybetmemişti. Daha sonra sis içinde yürürken aniden esrarengiz bir şekilde ağaçların arasında kayboldu. Herhangi bir yol ya da yola dair bir işaret bulamadı.
Paniklemek yerine içsel huzuru ve bilgeliği hatırladı. Yuki meditasyon durumuna geçti ve derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı ve iç dünyasına daldı. Bu anın ona bir şeyler anlatmaya çalıştığını hissetti. Ve o anda bir rüya gibi gözleri önünde beliren mistik bir meşe ağacını gördü. Meşe ağacı ona doğru bir yön gösteriyor gibi görünüyordu. Yuki içsel rehberliği takip etmeye karar verdi ve ağacın gösterdiği yöne doğru yürümeye başladı. Her adım attığında sis biraz daha dağılıyordu. Sonunda Yuki tıpkı rüyasında gördüğü gibi görkemli bir meşe ağacıyla karşılaştı. Ağaç yeşil yaprakları ve kökleriyle yerden göğe kadar uzanıyordu. Yuki bu anın önemini hissetti ve ağacın etrafına oturdu. Meşe ağacının etrafında meditasyon yaptı ve içsel yolculuğuna devam etti. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamadı. Fakat sonunda bir iç huzur ve derin bir bilgelik duygusuyla ayağa kalktı. Artık yolunu bulmuştu. Hem içsel dünyasında hem de ormanın derinliklerinde. Sis yavaşça dağıldı ve Yuki'nin kararlılığı ona özgüven kazandırmıştı. Yuki, Shinrin-yoku köyüne döndüğünde köyün sakinlerine içsel yolculuğunun hazineye nasıl dönüştüğünü anlattı. Herkes onun cesaretine ve kararlılığına hayran kaldı ve kendi içsel yolculukları için ilham aldılar. Bu macera Yuki'nin içsel yolculuğunu daha da anlamlı hale getirdi ve köydeki bağlar daha da güçlendi. Shinrin-yoku köyü hem içsel hem de dışsal maceralarla dolu büyülü bir yer olarak kalmaya devam etti.